Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra kuzenimle Brawl Stars Brawl Hockey oynayacağız. Yeni gelen oyun modunu. Hoş geldin Ali'cim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, biz Brawl Hockey'de çok güzeliz. 2 ve 2.
Çok çok mükemmeliz.
Mükemmel paslar yaparız. İzleyelim bakalım. İzleyin diyorum.
Demin 1000 kupaydık.
<laughs> İzleyici ne demek istersin?
Ya Miraç çok kötü oynuyor. Hiç beğenmiyorum oynayışını. Hep onun yüzünden eğleniyoruz o yüzden yani.
Göreceğiz arkadaşlar. Bu arada videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Ay.
Ali'cim sen de Ali'cim.
Ölüyorum, ölüyorum.
Kastı Ali'cim.
Aa!
Vurdu, vurdu. Çok pis. Ay, atamadı. Ali, Ali topu, Ali topu, Ali topu al bana at.
Beni Frank tuttu.
Ali topu al bana at. Al topu. Geç sola. Oo Ali'cim. Ali'cim çok güzel oynuyorsun reisim.
Tabii. Mükemmelim.
Ali sen de o. Bravo Ali. Ali oynama lan. Ali oynama lan. Pasta pasta. Bravo. Uy, bana pas atılmış gibi hissettim. Yanlış mı attım? Doğru söyle.
Yo. Ama hedefim de bu değildi yani. Hayır, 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 hayır.
Gittik arkadaşlar. Burada 2-2 Ali canlan canlan hadi. Arkadaşlar burada uzun zamandır Brawl Stars videosu atmıyorduk.
Uzun zamandır video atmıyorduk.
O zaman video atmıyoruz aynen. Aynı şekilde. Yeme yeme yeme.
Sözlerimi kopyaladı.
Ali bana oyna. Ali bana oyna.
Bekle ben de.
Bana oyna, bana oyna. Ali ne yaptın?
Pardon, oto bastım yanlışlıkla. Ne yaptın?
Bismillah.
Oy.
Bismillah. Bismillah.
Olmadı. Olmadı.
Ali Ali Ali.
Ay!
Ali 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 bana Ali bana oyna. Ali bana oyna.
Koşuyorum.
Ali ultim var.
Ay, bağlantı kesildi. İnternet gitti.
Has.
İnternetim gitti.
Ali adamlar ne yapıyor?
Aa.
Üzgün. Üzgün şimdi yokmuştu ya.
Adam hiper şarjını boşa kullandı ama.
Abi beleş gol atacaktık. Atamadı.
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 Atamadı. Atamadı.
Atamadı.
Atamadı.
Atamadı.
Arkadaşlar ben de atamadım. Ali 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 yeme Ali yeme Ali yeme Ali ye, atamadı.
Aa!
Ali gel pasta, Ali gel pasta.
Bak ben onları korkuttum. Hadi kalelerindeyim. Hadi. Aa.
Ali atamazlar, atamazlar. Ali Ali şut deneyecek. Ali. Ali kaleye geç azıcık. Niye orada internet gitmeseydi Ali'cim?
Ali'cim.
Belki gol atardık yani. Bilemiyorum.
Arkadaşlar normalde Ali çok daha güzel oynuyor.
Ya internet gitti. Yoksa durur muyum böyle yerimde?
Haklı. Şu an az önce bu oyun resmi vardı.
Görmedim.
<laughs> Değişik geldi.
Dikkat etmedim.
Bazı şeyleri Ali çok seviyor. Ali Topal, Ali Topal.
Ali Topal mı?
<laughs> Ali bana oyna. Bana oyna. Bana oyna.
Ya geride durma artık. Adam bak öldürecek beni. <laughs> Ben dedim hep bunun yüzünden eğleniyoruz. Adam dalga geçti.
Ya abi sen niye bana orada geriye pas attın?
Yok.
Ali Topal, Ali Topal.
Ne alaka Ali Topal diyor.
Ali bana, Ali bana oyna. Ali Topal.
Aa adam beni öldürüyor. Korktum ben, korktum ben, korktum. Şu an korktum.
Ali koş sol üstten.
Hadi. Yap bir şey artık. Uy.
Oy, gördün mü? Gördün mü reisim? Nasıl oynuyorum ya?
Ses kalınlaştı bir anda.
Trickshotçı mıyım ben? Ay ay.
Aa!
Ali hep senin yüzünden kaybediyoruz bak.
Ben ne yaptım? Top içimden geçti.
Video kayıtta değil mi? Kayıtta. Ali oyna bana.
Bekle. Çalım manyağı edeceğim adamları. Ve
Hayır bak ben şaşırıyorum. Öyle pas atma bana ya.
pas attım.
Bak bana öyle pas atma abi. Ali. Ali deneyecek. Denedi. Ali kaleye geldi top.
Ben de.
Bravo Ali. Ali oyna bana.
Bak bak izle izle izle.
Ali sola git oyna bana. Oyna bana.
İzle.
Şu an oyna. Şu an oyna. Koş Ali koş. Ali boş. Çok güzel.
Kokana güttine.
Gördün mü? De Bruyne müyüm be? Bu arada orada De Bruyne şey yapılır bu arada orada.
Mükemmel.
Ali koş soldan. Koş. <laughs> Ben çok kötü pas attım. Çok güzelsin Ali'cim.
Ben de.
Oy nasıl yendik ama? Nasıl yendik?
Benim sondaki gol halis mi?
Ali ne düşünüyorsun?
Ya her zamanki gibi fazla hasar vermişim yani. Çok kötü oynuyorsun. Sen olmasan yenerdik.
Peki bu yeni oyun modu hakkında ne düşünüyorsun?
Oyun çok güzel. Mükemmel. Sarıyor.
Oyun her zaman güzel. Oyun modu nasıl?
Ha.
Şakacıyım, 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 şakacıyım.
Espritüelsin, espritüel.
Ali Topal, Ali Topal, Ali Topal. <laughs> Topal Ali. Ali koş, Ali koş, Ali koş.
Ne var? Yıldırım Beyazıt'ta top almış. Kokona kus.
Atamadı bu arada. Ali çok güzel. Ali <laughs> asist yaptı. O nasıl pas? Stu var ya sana öyle bir asist yaptı ki. Ali Topal, Ali Topal, Ali Topal.
Ya bak Stu hem asist yapar hem gol atar ama sen hiçbir şey yapamazsın.
Ali koş sol üstten.
At.
Çok güzel pas bu arada. Ne?
Hayır.
Ali Topal, Ali Topal.
Dedik.
Hep senin yüzünden. Bu nasıl pasta?
Burada onu satamadın ya.
Zamanında pas atmıyorsun bak.
Ali Topal, Ali Topal, Ali Topal, Ali Topal. Tamam oyna bana, oyna bana.
Dur dur.
<laughs>
Nasıl atamazsın onu? Onu nasıl atamazsın?
Sakin kal, sen sakin kal. Bak ben hatam telafi ediyorum. Ben birileri gibi yapmayayım hocam.
Vay, top geliyor.
Oyna bana, oyna bana. Ali yetiş, yetiş, yetiş.
Gidiyor, ben de gidiyorum.
Bana oynama. Bana, oyna bana.
Bum.
<laughs> Ali koş. Ali koş. Ali tekrar adamlara gelecek top. Ali top tekrar. Ay konuşamıyorum. Oy tuttum tuttum. Ali koş, Ali koş. <laughs> Ali koş, Ali. Gol mü attım lan yanlışlıkla?
Ay.
Vurdurma, vurdurma helal. Onu oynama.
Sana zaten oynamam.
Bas hiper şarj gol at be. Yaptım bunu. Helal helal. Gol gol. Ya Ali botu ya. Ali botu, Ali botu.
Ama kalenin içinden tuttu. Dislike mı? Beni sinirlendirme.
Ah, oy nasıl tuttum lan?
Sen tuttun sanki.
Bak adam nasıl pas atıyor Ali, görüyor musun? Attın golü. Attın golü. Ya Ali Ali Ali.
Hayır.
Ali Ali Topal Ali gol yedik.
Hayır.
Dedik.
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Ben ne yapabilirim yani?
Ali'cim.
Kurunun yanında yaş da yanarmış.
Bu boş kale nasıl atamadın? Büyük işte bak. Bir tane gol attık bak.
Ya ben pas atayım bak.
Bir tane gol attık. Onu dedik. Adam onu da sana Sutu asist yaptı ya.
Arabasını ben atayım.
Ben de iyi atıyorum. Sen topu alıp bana pas atar mısın?
Sen al topu. Ben niye alıyorum?
Senin canın yüksek ya. Ali topu al. Ali bak sağdan koştum. Sağdan koştum. Ali topu çok yavaş koştun ya. Oyna bana. Oyna bana tekrar koş. 2-1 2-1.
Ay kapandı oyun. Telefon kapandı.
Oyna bana. Helal. Telefon kapandı derken şarjım bitti lan.
Yok.
<laughs> Aldım topu bu sefer. Bu sefer ben aldım.
Belki bir hata yaparsam değil. Haha. Okul bizim ikinci evimizse okulu
Oy! Oy! <laughs> Oy! Nasıl attım lan ben onu? Arkadaşlar hepsi bilerek bu arada bak.
<laughs> Nasıl attım lan onu?
Montaj sal beni. Montaj sal beni.
Okul bizim ikinci evimizse <laughs> okul bizim ikinci evimizse okulu satılığa çıkardım.
Evet arkadaşlar.
Bu işler böyledir.
Ali sakin kal. Bak adam geliyor tamam mı? Sol tarafa da bana geri pas at.
Aa, kokona postuna.
Geri pas at.
At at trickshot. Helal lan Ali'ye. Çekemedim ama. Atamadım mı?
Aa, gol değil ki.
Bot Ali, bot Ali, bot Ali.
Nasıl çekemedin?
Çekemedim seni.
Ay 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 oy.
Tuttum. Tutma. Sen tutun, sen tutun. Koş, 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 koş.
Çok hızlıyım.
Aldım ben. Oyna bana.
Ben de aldım.
Oyna bana. Ali ne yaptın? Ali gol, Ali gol yiyorsun. Ali ne yaptın Ali?
Ay.
Tamam ben de, ben de, ben de. Yakala chat, yakala chat. Oyna bana. Oynama. Attım o golü bak çekiyorum. 3 saniyem var. Uy! Uy! Çektim, çektim. Ali ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ya çok iyi oynadım. O yüzden yani.
Peki benim golüm hakkında ne düşünüyorsun?
Sen gol mü attın?
Unutmuş arkadaşlar.
Ya.
Burada video kaç dakikalık olsun?
Fark etmez.
15 olsun ya.
Tamam.
Şu an 10 dakika olmuş.
<coughs> Benden adam olmazmış dediler dediler.
Dediler dediler dediklerini yediler. Ali top alsana. Ali.
Bak ama top al diyorsun.
Ali oyna bana, oyna bana, oyna bana. Oyna bana. Ya bana oynasana mis gibi paslaşmıştık ya.
Ya bak ama adamı kandırdık. Adama oynama dedin. Adam o yüzden sana da gelecekti ama bana geldi.
Ali sen bak şu nasıl gol attım onu izle de bir. Nasıl kendime nasıl pas attım bu arada?
<laughs> Aa bu ne? Aa bu ne? Aa bu ne? Bu ne?
Gol mü?
Evet.
Kendi kalemize.
Allah evet. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Helal lan Ali, helal lan Ali, helal lan Ali. <laughs> Ali nasıl her şey? Her şey Ali şey yaptı da.
Ama işte gözükmedi. Ya adam
Ya şu olmasaydı ya.
şeyin üzerine şey yapıyorsun.
Mesela az önce nasıl tuttun o şutları ya?
Ay! Ben şarjım çarpmış.
Ama Ali bana bir şey geldi. Tamam tamam max bastım.
Bu ne? Ya ileri gittim mi? İleri gittim mi? İleri gittim mi?
İlerideyim sağdayım, ilerideyim sağdayım. Çok çok.
İleri sağ ben nasıl atayım?
Ali atamayacağım. Attım.
Oh, çok korktum biliyor musun?
Tamam ulti kastım. Ali geride kal, Ali geride kal. Veya sağ.
Hayır.
Attım pas. Çok güzel pas attım. At onu. Uy! Nasıl paslaştık be? Ali top al sağdayım.
Uy!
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 Ben de topun peşinden koşuyorum ya. Bu golü sen böyle mi attın? Abi.
<laughs> Topun peşinden koşuyor Miraç hala. Ya beni artık baba pir olduğumu anlamamış. Topun peşinden koşuyor. Ben artık topa da yön veriyorum ama.
Normalde onu sen bilerek yaptın değil mi?
Evet oğlum.
Tabii.
Bilerek yaptım. Adam olmaz dediler. Dediklerini yediler. Oh yeah.
Ya. Ali Topal, Ali Topal.
Yeah.
Ali Topal, Ali Topal. <laughs> Ay, Ali Topal mısın sen? Ali Topal, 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 Topal. Ali Cez, Ali Cez, Ali Cez.
Ya bana vurma artık. Helal be.
Aşağı, aşağı iyi izleyin golü.
<laughs> Gol opsiyonel.
Ali çarptıracak, deneyecek.
Ay.
Buradan Ali yattı. Şu an bu Seko kaç maçtır başımıza geliyor ya? Bana tanıdık geliyor bu Seko ismi.
Seko saka yapma bana şeko.
Oyna bana, oyna bana aşağı.
Şevşenko.
Çok güzelsin.
Hayır, araya girdim.
Ya.
Bakar.
Ali top alsana. Oyna bana. Sakin ol.
Ya nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Oy.
Sakin kal reisim. Icardi miyim be oğlum?
Relax ol baba.
Ne anlatıyorum be oğlum? Gol mü lan? Ali bunu açsana.
Nasıl vurdun ha? Uy.
Lan. Oğlum ben bilerek yaptım, sen bilmiyorsun.
Ya çok çok.
Denedim. Uy. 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 Ali bir gol atmışım, görmen lazım.
Ne oldu?
Kendime bir asist yapmışım. Arkadaşlar videoda nasıldım ama? Nasıl oynuyorum be? E-sporcular görün beni. <laughs> E-sporcular görün beni kardeşim.
Ya. Onu nasıl atamıyorsun?
Yedik mi yedik mi yedik mi yedik mi? Atamadı atamadı atamadı.
Atamadı. Onu nasıl atamasın? Onu atamaması daha büyük bir başarı.
Şimdi ben burada bir yerde bir gol atmışım. Ali videolarını izle onu.
Zaten bir golümüz var.
Videolarını izle, yorumlara yaz.
Tamam.
Bu son maç mı olsun? Bu son maç olsun videosu.
Tamam.
Veya da devam edebiliriz yani, bilmiyorum. Video uzun mu olsun diyorsun?
Fark etmez. Brawl Hockey. Karşıda giden Ninja, çok korktum şu an. Ninja grubu.
Ali oyna bana. Oynadım sana. Atamayacağım diye çok korktum. Çok güzel pas açık bu arada.
Çok mükemmel.